Sayın Başbakan'ın son aylardaki kullandığı üslup incitici, kırıcı olmaktadır. TÜSİAD olsun, TÜSİAD'a benzer diğer kuruluşlarımız olsun, işte odalarımız gibi önemli kuruluşlarımız olsun. Bu kuruluşların görüşlerini ortaya korken siyasi iktidarın paylaşmadığı unsurlar varsa onlar da onu ortaya kor ve bir tartışma noktası zemininde bir anlaşmaya da varılabilir. Fakat böyle bir düşünceyi henüz daha paylaşmadan, böyle bir çalışmayı yapmadan, bir iki tane kavramdan hareketle yıllarını vermiş ve şu an için Türkiye'nin sanayi ve katma değer sanayi ve istihdam kabiliyeti yüksek olan değerli müteşebbisçilerin bulunduğu ve temsil edildiği bir kuruluşa ve onun başkanına hain demek çok yanlış bir kavramdır. Yani binlerce insana ekmek kazandıran, milyonlarca katma değer yaratan ve birçok çevrede uluslararası rekabete kendisini hazırlayan ve bunda da başarılı olan bir kurumun yöneticisini hain ilan etmek kanaatimce büyük talihsizliktir. Sayın Başbakan bu hatasının farkına varmalı ve TÜSİAD'ı ya davet etmeli ya orayı ziyaret etmelidir.
Efendim Sayın Başbakan, Sayın Cumhurbaşkanı da dinlemişler diye bir açıklama yaptı. Bu konuda neler söyleyeceksiniz acaba?
Dinlenmeyen kalmamış. Onun için hep açık havada geziyoruz. Özel yetkili mahkemelerin kalktığı dönemde devam eden davalar şimdiye kadar sürdürülmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu süreç içerisinde nereye kadar uzanacağı belli olmayan bir anlayış çerçevesinde hazırlanması düşünülen bu yeni özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasına yönelik uygulamaların özelliğini görmek istiyoruz. Buna ihtiyaç olmadığını bu aşamada ifade ediyoruz. Sürdürülen mahkemelerle ilgili gelişmeleri yakinen takip etmek istiyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde zannediyorum Milliyetçi Hareket Partisi'nin dışında temsil edilen partilerde de bir ortak görüş hakim. Ona da yasayı, daha doğrusu teklifi yasalaştırmak noktasında meclisin bir sıkıntı çekeceğini de ihtimal vermiyoruz. Ama yıllardır devam eden bir mahkemenin Türkiye'nin son günlerde meydana gelen gelişmeler doğrultusunda birden öncelik alması bizi düşündürmektedir. Evet.